Mevsim alerjisini hafife almayın. Kalıcı görme kayıplarına neden olabilir. Göz alerjisinin bahar aylarında olduğu gibi yaz mevsiminde de tetikleyici bir takım faktörlerin olduğunu söyleyen doktorlar, hastalık ilerleyici ve tekrarlayıcı formata büründüğünde gözümüzün saydam tabakasını etkileyerek kalıcı görme kayıplarına neden olabilir dedi. Alerjik vakaların artışında polen, güneş ışınları ve havuzlardaki klorun etkisi oldukça fazla. Ayrıca kedi, köpek ve kuş gibi hayvanların tüy dökme mevsiminde daha çok yaz aylarına denk geldiği için göz için ciddi anlamda olumsuz etki olmakta. Alerjik konjonktivitin başlıca bulgularını gözlerde kızarıklık, kaşıntı, sulanma ve ışık hassasiyeti olarak sayabiliriz. Mevsimsel alerjik konjonktivit Mayıs ve Temmuz aylarında çayırotu ve bitki polenlerine bağlı olarak gözün reaksiyon göstermesi. Polenlerden kaynaklandığı için diğer sistemik bulgular da eşlik edebilir. Aksırma, öksürme ve nefes darlığı gibi sorunlarla da karşılaşılabilir. Göz kapaklarında ve gözümüzün saydam tabakasında da tutulum olabilir. Genel olarak bulgular 10 yaşından itibaren ortaya çıkar. Erkek çocuklarda ise 4 kat daha fazla görülmekte. 20 yaşından sonra alerjik konjonktivitin gitgide azaldığı bilinen bir durum. Vernal konjonktivit genellikle sıcak ve kuru iklimlerde olduğu için ülkemizde Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu bölgesinde daha sık rastlanmakta. Saat 11 ile 16 arası güneşin dik olarak geldiği vakitte dışarıya çıkmayı çok fazla tavsiye etmiyoruz. Polenlerin yayılım saatlerinde de hassasiyeti olanları uyarıyoruz. Mutlaka dışarıya çıkılması gerekiyorsa koruyucu güneş gözlükleri ve siperlikli şapka takılması gerekiyor. Operatör Doktor Altuğ. İç ortamlarda kaldığımız zamanlarda pencereleri mümkün olduğunca kapalı tutmalıyız. Havalandırma yerine polen filtresi olan klimalardan faydalanmalıyız. Arabayla seyahat esnasında camları kapamayı tavsiye ediyoruz. Soğuk kompleks uygulamalıyız. Suni gözyaşı uygulaması gözümüze gelen polenleri uzaklaştırmak açısından faydalı olacaktır. Mümkünse bu dönemlerde kontak lens kullanımına ara vermek gerekiyor. Hem anne hem de babalarında alerjik bulgular olan insanlarda %60 civarında alerjik göz bulguları ortaya çıkar. Alerjik göz rahatsızlığı olan kişileri atopik olarak tanımlıyoruz. Bu insanlarda göz alerjisi dışında astım gibi başka rahatsızlıklar da ortaya çıkar. Hastalık ilerleyici ve tekrarlayıcı formata büründüğünde gözümüzün saydam tabakasını etkileyerek kalıcı görme kayıplarına neden olmakta.